Jüpiter'in doğum haritamızda bulunduğu burç, manevi ve kişisel gelişim için hangi deneyimlerle karşılaşacağımızı, nasıl büyüyüp gelişeceğimizi ve genel olarak hangi alanlarda şanslı olduğumuzu ve yardım aldığımızı gösterir. Jüpiter Terazi burcundaysa bu kişiler saygıdeğer, asil, sanatkar davranışlı olabilir. İlişkilerinde denge ve eşitlik, adalet, hoşgörü hissini hissettikleri zaman mutlu olurlar. Burada adalet duygusu gelişmiştir ve tarafsızlığa dayanan yüksek prensipler vardır. Yaşamda şans ve fırsatlar, ortaklıklar, işbirlikleri ve evlilikten gelebilir. Yargı güçleri gelişmiştir. Sanatsal yetenekleri, zevkli ve kibar tavırları sosyal alanda onları kolaylıkla popüler yapabilir. Eğer burada olumsuz açılar varsa ve Jüpiter retro pozisyondaysa, kişi başkalarıyla uyumlu beraberlik kurmak için kendi haklarından kolaylıkla vazgeçebilir. Kararsızlık veya çifte standart ilişkilerini biraz etkileyebilir. Sorunlu evlilik ve ortaklıklar meydana gelebilir. Bu durum bazen yasal problemler de oluşturabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz